Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün siyah noktalarınızı böyle siyah nokta burun bandı kullanmak istemeyenler oluyor. Çünkü siyah nokta burun bantları siyah noktaları dibinden yerine üstünden şöyle hafiften alıyormuş gibi yapıyor. Sonra hem burnunuz daha şişik kalıyor. Çünkü içeri tarafta hala bir yağ katmanı var. Çıkmayan bir yağ katmanı var ve gözenekleriniz de küçülmüyor. Ve burun bandına da böyle sürekli para vermek istemeyen insanlar için birebir burun bandından çok daha etkili, evde yapabileceğiniz ve hiç maliyeti olmayan, ekstradan gidip para harcamanıza gerek kalmayan bir uygulama ile karşınızdayım. Bana destek olması için bir like bırakırsanız çok teşekkür ederim. Yorumlarımızı hiç eksik etmeyin. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da sorabilirsiniz. İlk olarak şöyle elinize bir peçete alın arkadaşlar. Peçeteyi aldıktan sonra biraz kalın olsun ben istiyorum o peçetenin. Burnunuza göre şöyle katlayın arkadaşlar, sürekli aynı hizadan. Daha sonra peçetemizi cildinizi yakmayacak ama ılık da olmayan bir sıcak suyun içerisine batırıyoruz. Şöyle hemen suyu iyice çekmesini sağlıyorum peçetemin. Sizin peçeteniz renkli olmasın arkadaşlar. Renkli peçeteler biraz renk bırakabiliyor. Şöyle biraz fazla suyunu hafiften kaseye süzüyorum. Ardından ise şu şekilde burnuma yerleştirdim. Lop diye bırakmıyorum. Burnuma, burun kavislerime tam gelecek şekilde şöyle iyice yapıştırıyorum. Şu an çok çirkin <laughs> görünüyorum, onun farkındayım ama bu burnunuzda bir 5 dakika kalacak. Sadece 5 dakika kalacak. Hoppa, çıkartıyorum. Ardından normal bir peçeteyle şöyle tampon hareketlerle nemini alıyorum, ıslaklığını alıyorum ve burada şunu yapmanızı istiyorum. Tırnağınızı kullanmadan ne kadar yapabilirseniz tutun burnunuzu, bakın şu şekilde kalın kalın sıkın. Hop, çıkanı şöyle alın. Tutun burnunuzu ya da bak şöyle de yapabilirsiniz. Şu burun kenarınız var ya, şunu şöyle kenara doğru yukarı doğru bastırırsanız şurada böyle yarım hilal şeklinde bir sürü siyah noktanız çıkacaktır. Gözenekleriniz açılacaktır. Şöyle alıyorum. Üst tarafları şöyle kalın kalın şöyle bakın şu şekilde çitiliyormuş gibi yapıyorum. Alıyorum. Tekrardan şöyle kalın kalın sıkıyorum. Şöyle çitiliyormuş gibi yapıyorum. Alıyorum. Burun ucuma, burun kenarıma şöyle kalın sıktım. Çitiliyormuş gibi yaptım. Çıkanları aldım. Ardından ise şöyle kendinize küçük bir kap bulun. Bu kabın da içerisine bir çay kaşığı toz ya da pudra şekeri ilave edin. Şöyle bir çay kaşığı toz şekerimi alayım. Kabımın içerisine koydum. Bunun da üstüne florürlü bir diş macunu ekleyeceksiniz ama eğer evinizdeki diş macunu florürlü olup olmadığını bilmiyorsanız, fazla florürlü olduğunu bilmiyorsanız yorum kısmına yazın. Ben size cevap veririm. Evet bu uygundur ya da bu uygun değildir diye. Şöyle ben de küçük bir florürlü diş macunum var. Bakın.
Şu kadar, biraz fazla uzunca sıktım. Yeterli. Bu kadar yeterli. Daha fazla sıkmanıza koymanıza gerek yok. Bunu bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Katı macun kıvamına tekrardan gelene kadar iyice şekerle özleştirerek karıştırın. Gene şekerler pütür pütür var ama yediler. Burnunuza sürün. Bunu burnunuza sürdükten sonra bir 10 dakika bırakın arkadaşlar, burnunuzda kalsın. Bu 10 dakikanın son 2 dakikasında, 8 dakikayı normal şekilde bırakın. Son 2 dakikasında da bir diş fırçasıyla şöyle hafifçe burnunuzu fırçalayın. Şimdi uyarılar kısmına geçiyorum. İlk uyarı, bunu T bölgenizden başka hiçbir yerinize uygulamayacaksınız. İşe yarıyor. Evet, işe yarıyor diye atıyorum. Şurada da siyah noktanız var. Yüzünüze bunu yapmayın. Diğer bir uyarım ise her diş macunu birbirinden farklı olduğu için bazıları böyle çok katı olabilir. Hafif bu masajı yaparken hafifçe diş fırçasını sulandırabilirsiniz. Ve diğer bir uyarım ise yaptığınız bu uygulama burnunuzu zamanla daha ince bir hale sokacaktır. Burnunun incelmesini istemeyenler için bir uyarım da olmuş oldu ama kim incelmesini istemez ki daha böyle şişikliği insin. Ve uygulamamız sadece bu kadar arkadaşlar. Çok etkili. Hemen gelip şimdi deneyebilirsiniz. Yaptığım böyle sırasıyla uygulayın. Hiç atlamayın. Hem siyah noktalarınızdan kurtulmuş olacaksınız hem de olan gözeneklerinizin gerçekten ama gerçekten daha küçüldüğünü görmüş olacaksınız. Ben olmayan bir şeyi asla söylemem. Bir like butonuna tıklarsanız da çok teşekkür ediyorum. Tekrardan güzel yorumlarınız için böyle buradan da tek tek kalp yolluyorum. Yorum kısmı sizleri bekliyor arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yararlı videoda daha görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın diliyorum.